Merhaba sevgili gençler. King Yayınları TYT Soru Bankası 1. dereceden eşitsizlik konusuyla devam ediyorum. Şimdi ilk soruya baktığımızda ABC pozitif gerçel sayı olmak üzere demiş, eşitlikleri sağlanmakta. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi biz bu ifadeyi bir K değerine eşitlersek bu durumda A artı B değeri 3K'ya, A artı C değeri 4K'ya ve B artı C değeri de 5K'ya eşit gelecektir. Şimdi canlar burada isterseniz değer verin, isterseniz denklemle çözmeye çalışın. Örneğin A artı B ile B artı C'de B'leri götürüp A eksi C denklemi bulup buradan A artı C ile toplayarak işlemi yürütebilirsiniz. Ya da ben kısaca şöyle yapacağım. Diyeceğim ki A'ya K desem, 1K desem B ne gelir? 2K. Peki B 2K ise C ne gelir? 3K. Peki C 3K, A da K olduğuna göre toplamları 4K'yı sağlar mı? Sağlar. Bu durumda A, sonra B, sonra da C değeri yani A seçeneği gelecektir. İkinci soruda demiş ki boyutları 4 ve 6 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçe dikenli telle çevriliyor. Bu bahçe belirli uzunluktaki dikenli tel ile iki defa çevrildiğinde telden artma olurken 3 defa çevrildiğinde ise telden eksik kalıyormuş. Şimdi ben öncelikle bunun bir çevresini bulayım. 6, 6, 4, 4 yani 10 artı 10, bunun bir çevresi 20 metreye karşılık gelsin. Peki ben bunu iki sıra çevirdiğimde burası 2 metre olacak ve bir miktarda artma olacak. 3 defa çevrildiğimde ise telden eksik kalıyormuş. Yani 3 kere aldığımda bunu 60 olur ve bir miktar eksilecek. Buna göre diyor metre cinsinden bu telin uzunluğu. Canlar şimdi 30 olmaz. Zaten 40 da olmaz. 40'ın üstünde bir sayı. 60'tan da küçük bir sayı. O zaman cevabımız C seçeneği diyebiliriz. Üçüncü soruda A ve B sayılarının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi hangisi olabilir demiş. Öncelikle gençler biz bunu görmüştük. Demiştik ki A kare küçük a ise bu A sayısı 0 ile 1 arasında rasyonel bir sayıdır. Evet, yani atıyorum 1 bölü 2 aldınız. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 küçüktür 1 bölü 2'den. Bunun haricinde pozitif tam sayı verseniz zaten olmaz. Negatif verseniz karesini aldığınız için negatif bir sayıdan küçük gelmez. Aynı şekilde negatif rasyonel alsanız da gelmez. Yani örneklendirerek de bunu ifade edebiliriz. Bu durumda A sayısı 0 ile 1 arasında olacak. Bu durumda bu gitti.
Bu gitti. Bana 0 ile 1 arası lazım. Bu da gitti. Peki B sayısı ne hocam? Şimdi A çarpı B sıfırdan küçük bir değerse ve bu pozitif sonuçta pozitif rasyonel, B sayısı da negatif bir sayı olmalı. Ama C şıkkına baktığımızda 1 ile 2 arasını almış, yani pozitif almış. O yüzden cevabımız D diyeceğiz. Bir kuyumcuda kullanılan eşit kollu terazinin bir kefesine her biri eşit ağırlıkta olan 4 bilezik, diğer kefesine 60 gramlık bir ağırlık konulduğunda şekil 1'deki gibi oluyor. Yani bu ne anlama geliyor? 4 bilezik büyükmüş 60 gramdan. O zaman 4'e böldüğümüzde bir bilezik büyüktür 15 gram diyeceğiz. Sonra demiş ki bu bileziklerden bir tanesi kefeden alındığında ise şekil 2'deki durum oluşuyor. Yani bu ne demek o zaman? 3 bilezik de 60 gramdan küçük olacak. 3'e böldüm. Bir bilezik küçüktür. Ne diyeceğiz? 20 gram. O zaman bileziğimiz 15 gram ile 20 gram arasında bir değer olmalıdır. Bu eşit kollu terazinin devam edelim. Bir kefesine aynı bileziklerden 2 tane ve her biri eşit ağırlıkta olan 2 yüzük, diğer kefesine 60 gramlık bir ağırlık konulduğunda terazi dengeye geliyor. Yani diyor ki 2 bilezik artı 2 yüzük aslında 60 grama eşit. Her birini 2'ye böldüğümde bilezik artı yüzük 30 grama karşılık geliyor. Şimdi ben burada bileziğin aralığını biliyorum, yüzüğün bilmiyorum. Zaten yüzüğün ağırlığını istiyor. Hangisi olabilir diyor. O zaman bileziği karşıya atın. Yüzük bu durumda neye eşit olur? 30 eksi B'ye eşit olur. Şimdi gençler isterseniz şöyle yapalım. Aslında bilezikten gitsek daha mantıklı olur. Durun şöyle sileyim şu kısmı. Yüzüğü karşıya atalım. Yani bilezik eşittir 30 eksi bence yüzük diyelim. Çünkü burada şu denklemde değeri yazarsak daha pratik olur. Diğer yoldan da gelir. 15 küçüktür. Ben direkt bu yönden gideceğim. 30 eksi y küçüktür ne diyeceğim? 20. Sonra her taraftan ne çıkarayım? 30 çıkarayım. 30 çıkardım, eksi 15. Küçüktür eksi y. 30 çıkardım, eksi 10. Şimdi bunun ortadaki değerin pozitif olması için eksiyle çarpın ya da bölün. Çarptığımızı varsayalım. Bu durumda sayılar yön değiştirecek. Yani bir yüzüğün ağırlığı 10 ile 15 arasında olacak. 10 ile 15 arasında cevabımız B seçeneği gelecektir. Müşteri memnuniyetini ölçmek isteyen bir internet sitesinin düzenlediği ankette müşteriler birden 10'a kadar bir puan veriyor ve anket sonucu aşağıdaki formülle hesaplanıyor. Verilen puanların toplamını ankete katılan müşteri sayısına bölüyoruz.
Bu ankete katılan 10 müşteriden 6'sının en az 5, en fazla 8 puan verdiği biliniyor. Buna göre bu 10 müşterinin verdiği puanlarla ilgili hangileri olamaz? Şimdi canlar birinci denklemi yazalım. 6 müşteriden en azı 5 puan veriyor. Şimdi en azı düşüneceğim. O zaman geriye kalan 4'ü 1 puan versin. Bölü 10 diyeceğim. Bu durumda 34 bölü 10'dan burası 3.4 gelecek. Bunu en az olarak düşünüyorum. Sonra da en fazla 8 puan veriliyorsa o zaman 6 çarpı 8, geriye kalan 4 müşterinin hepsi 10 puan versin. Çünkü soruda 1'den 10'a kadar puan veriliyormuş. Bölü 10 diyeceğim. 48, 40 daha 88 bölü 10'dan en fazla da 8.8 puan alacak. O zaman bu aralıkta olmayan değer olamaz. Bu aralıkta 4 var, 7 var ama 9 yoktur. Cevabımız yalnız 3 gelecektir. 6. soruda bu otoyolda aynı hızla hareket eden otomobil ve kamyondan biri hız sınırına uyarken diğeri uymamaktadır. Buna göre bu araçların hızının alabileceği değer hangisi olamaz demiş. Yani aslında burada şıklardan rahatlıkla gidebiliriz. Mesela 75 olsa 75 bu aralığa dahil değil. Değil mi? Ama bu aralığa dahil. Yani biri olurken biri olmadı, sıkıntı yok. 85'i düşünsem 85 bu aralığa düşer. Ondan sonracığıma bu aralığa da düşer. Ama biri olurken diğeri olmayacağı için cevaba B seçeneği diyebiliriz. Bir jelibon paketinin üzerinde ürünün gram cinsinden ağırlık toleransı gösterilmiş. Artı eksi işaretinin sağında yazan sayı paketin ağırlığının artı ve eksi yönde ne kadar değişebileceğini göstermektedir. Boş iken ağırlığı 200 gram olan bir karton kutunun içine 40 tane jelibon paketi konulduğunda kutunun kilogram cinsinden ağırlığı hangisiyle ifade edilir? Şimdi normal şartlarda burası 100 gram ve artı eksi 5 gram imiş. Şimdi ben bunun 40 tane alırsam, yani bu ifadeyi 40 ile çarparsam burası 4000 gram artı eksi ne gelecek gençler? 40 gram gelecek. Değil mi? 40 tane jelibon paketini koyduğumda, pardon, 200 gelecek bunu da çarptığımızda. Şöyle 40 çarpı 5 diye belirteyim. Burası 200 gram olacak. Şimdi zaten bunun boşken bir ağırlığı var. Bunun boşken daha paketin de bir ağırlığı var 200 gram. O zaman biz bunları şu şekilde taraf tarafa topladığımızı düşünsek 420 gram artı eksi 200 gram da değişiklik gösterebilecek. Yani bu da ne olarak ifade etmemizi istemiş? Kilogram. 1 kilo 1000 gram. Yani her birini kaça böleceğiz?
1000'e böleceğiz. O zaman burası 4.2 artı eksi 0.2'ye karşılık gelir. Eğer ben bunun üzerine 0.2 eklersem 4.4 gram olur. 0.2 gram alırsam 4'e karşılık gelir. Yani 4 küçük eşit x küçük eşit 4.4 diyebilirim. Bu seçeneği sağlayan şıkkımız D seçeneği olacaktır. Geldik 8. soruya. Ne demiş? Sepette %40 indirim, 150 TL üzeri alışverişlerde kargo ücretsiz. Bu internet sitesinden almak isteyen bu internet sitesinden almak istediği bir gömleğe en fazla 300 TL ödeyecek olan bir müşteri her iki kampanyadan da yararlanmak istiyor. Müşterinin almak istediği gömleğin indirimsiz fiyatı X ise X'in alabileceği değerler demiş. Şimdi bu aralığı ifade etmek için normalde X ise bu. Bunun %40'ı 40x bölü 100'dür. Yani bunun indirimli fiyatı 60x bölü 100'e karşılık gelecek. İndirimli fiyat. Yazalım. İndirimli fiyat. Şimdi bu müşteri bundan yararlanmak için en fazla 300 lirası varsa o zaman 60x bölü 100'ün küçük eşit 300 olması lazım. En fazla demiş. Canlar burada sıfırları götürüp direktman 6'ya böl 1, 6'ya böl ne gelecek? Pardon. Şöyle bir düzelteyim. Şuraya ne yazmıştık? 300 yazmıştık. Yani sıfırları götürdüm. 6'ya böl 1, 6'ya böl 5. 5 ile 100'ü çarp, x küçük eşit 500. Şöyle diyebilir miyiz? Evet. Bir de kargonun bedava olmasını istiyorum ben. O zaman 150 küçük eşit x küçük eşit 500'de cevabımız E seçeneği gelecektir. 9. soruda 0.5 metre yüksekliğindeki eş kolileri taşıyan şekildeki kamyonun kasasının yerden yüksekliği 1.2 metre. Bu kamyon kasasına üst üste 7 koli konulduğunda kamyon tünelden geçebiliyorken 8 koli konulduğunda geçmemektedir. Tünelin yerden yüksekliği kaç metre olabilir demiş. Şimdi gençler öncelikle 7 çarpı 0.5 koyalım. Artı bunun 1.2'de yerden bir yüksekliği var. Küçüktür tünel diyelim.
Ama 8 tane olduğunda ve artı 1.2 geçemiyor. İşte bu denklemi düzenleyeceğiz. Burası 3,5, 1.2 daha 4.7 yapar. Şuraya t diyeyim. 8 çarpı 0.5 artı 1.2 4, 5.2'ye karşılık gelir. O zaman bu aralıkta olan seçenek hangi seçenek? B seçeneği diyeceğiz. Şimdi burada gayet güzel denklem kurmalı, bunlarla işlem yapmalı sorular var. Bir sonraki kısımda bunların bir double daha üstünü göreceğiz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Güle güle.